Arkadaşlar tekrar merhaba. Şimdi biliyorsunuz Avrupa Ekonomik Topluluğu bin dokuz yüz elli yedide kuruldu. Ee, Roma Antlaşması'yla. Uluslararası İktisat dersinde Avrupa Birliği başlığıyla öncesini sonrasını iyice anlatırız. Ee, ama şunu bilmemiz gerekiyor. Hani kutsal altılı dedikleri altı ülke tarafından kurulur. Avrupa Ekonomik Topluluğu doksan iki itibariyle Maastricht Antlaşması'yla Avrupa Birliği'ne dönüşecek. O kutsal altılı kimdi hatırlayın? Almanya, Fransa ki öncü kuruluşlar, öncü ülkeler bunlar. İtalya, Benelux. Benelux, Benelux, e, Benelux, Belçika, Nederland, Hollanda ve Lüksemburg. Şimdi e, bin dokuz yüz altmış dört itibariyle Türkiye ile bir anlaşma imzalanıyor. E, bin dokuz yüz altmış dörtte Türkiye ile imzalanan anlaşma, daha doğrusu altmış üçte imzalanıp altmış dörtte yürürlüğe giriyor arkadaşlar. Bu anlaşma Ankara Anlaşması. Şimdi Ankara Anlaşması'yla bir ortak üyelik e, tesis ediliyor. Ee, ve şöyle üç aşamalı bir süreç tanımlanıyor arkadaşlar. Nasıl bir üç aşama o? İşte başlangıç evresi var, başlangıç evresi. Ona başlangıç demeyelim, hazırlık evresi deniyor ona. Düzeltiyorum hemen. Kitabınıza yazdığı gibi hazırlık evresi var, geçiş evresi, geçiş aşaması var ve son dönem var. Son evre. Şimdi e, hazırlık evresinin işte bin dokuz yüz yetmişe kadar sürmesi kararlaştırılıyor. bin dokuz yüz yetmiş itibariyle geçiş aşaması başlayacak ve gerçekten de başlıyor da. Hemen yazalım onları da. bin dokuz yüz yetmişte katma protokol imzalanacak. Türkiye ile A E T arası, Avrupa Ekonomik Topluluğu arasında katma protokol imzalanacak ama bunun resmi olarak yürürlüğe girmesi için bin dokuz yüz yetmiş üçü beklemek gerekecek. Ee, geçiş aşaması böyle başlıyor. Geçiş aşaması öyle ki e, temel karar şu olacak. yirmi iki yıl sonra yani bin dokuz yüz doksan beşte Gümrük Birliği'ne geçilecek. O da işte son dönemin başlangıcı olarak kabul edilecek. Evet, gerçekten de e, bu kehanet kendini gerçekleştiriyor. Yani planlar realize oluyor. Hop bin dokuz yüz doksan beşte Gümrük Birliği Anlaşması imzalanacak. Şimdi burası böyle genel çerçeve kuşbaşı bak, e, kuş bakışı baktık. Evet. Ee, şimdi hazırlık evresinde şu oluyor etrafı. Hazırlık evresinde hani bu Türkiye'nin geleneksel ihraç malları vardır ya, geleneksel ihraç ürünleri demeyi severiz. Geleneksel ihraç ürünleri neydi onlar? Bakalım sayabilecek miyiz? Ee, tütün vardır. Tütün, fındık, üzüm ve, ve, ve kuru incir. Aferin bize. İşte bu geleneksel ihraç ürünlerin ithalat kotasının konten-, kontenjanını arttıracak A E T. A E T ülkeleri e, Türkiye'den ithal edecekleri bu malların kontenjanını arttıracak ve böyle kimi sanayi yatırımları için de mali destek sağlayacak. Türkiye'ye düşen bir yükümlülük yok. Türkiye e, bu hani tam üyelik sürecine geçene kadar ki gerekli olan düzenlemeleri yapmakla mükellef. Yani aslında şunu söylemeliyim size şimdi.
Bizim birinci beş yıllık kalkınma planımız bin dokuz yüz altmış üç altmış yedi dönemini kapsıyordu ya. Birinci beş yıllık kalkınma planı. İkincisi de hemen altmış sekizde başlayıp üstüne beş saydığımızda yetmiş ikide bitiyordu ya. Evet. Üçüncü beş yıllık kalkınma planı da gecikmesiz uygulandı. Hani bin dokuz yüz yetmiş üç yetmiş. Hmm. Şimdi unutmayın ki arkadaşlar burada perspektif plan aslında birinci planla sağlandı. Daha doğrusu hazırlandı. Perspektif plan şu demek. Ee, yani on beş yıllık bir strateji, on beş yıllık bir uzun vadeli stratejiye e, dayanıyordu bu plan. E, dolayısıyla aslında üçüncü plan, bu perspektif planın üçüncü ayağıydı. Yani böyle düşünün. Son aşamasıydı ama ve lakin e, şeyle birlikte e, bin dokuz yüz yetmiş üçte yürürlüğe giren şu katma protokolle birlikte e, yeni bir döneme başlayacağız. Yani şunu demek istiyorum. bin dokuz yüz yetmiş üç yetmiş yedi döneminde perspektif planın üçüncü ayağı olan üçüncü beş yıllık kalkınma planı yeni bir perspektife açılacak, tamam mı? Yani yeni bir strateji e, belirlenecek, başka bir kanala girecek. Dolayısıyla arkadaşlar bin dokuz yüz altmış üç itibarıyla e, planlanan perspektif plan ya da hazırlanan perspektif plandan vazgeçilecek. Şimdi unutmayın ki birinci beş yıllık kalkınma planında önce kamu sektörü öncülüğünde e, işte tüketim malları sanayinde ithal ikamesi uygulanmıştı. Burada ikinci beş yıllık kalkınma planında e, işte altyapı yatırımlarında e, devletin, kamu sektörünün e, baskın olduğu, e, görevli olduğu, özel sektörün ise yerli ya da yabancı özel sektörün, özel kesimin ise e, tüketim malları sanayinde ithalat ikamesine dayalı yatırımları planlanmıştı. Üçüncü planda ise aramalı, enerji ve yatırım malları ağırlık kazanacaktı ve özel sektörün de ağırlığı artacaktı, doğru, ama yine de e, kamu sektörüyle planlama e, gerçekleşecekti. Şüphesiz ki özel sektöre daha büyük, daha yüksek oranda teşviklerle gerçekleşecekti. Yani kamunun ağırlığı yine de vardı. Demek istiyorum ki bu şeye geldiğimizde, bin dokuz yüz yetmiş üçe reel olarak geldiğimizde artık A Y T ile kurulan ilişkilerin de bağlayıcılığıyla, katma protokolün kararlarına bağlı olarak daha serbest piyasacı, aynen öyle. Yani dış piyasalarla rekabet etme gücü sağlayacak olan kurumsal düzenlemelere yöneldik. Yeni bir perspektif plan, yirmi iki yıllık yeni bir perspektif plan hazırlandı. Dolayısıyla bin dokuz yüz altmış üç itibariyle benimsenen perspektif plandan, perspektif planın son aşamasından vazgeçilip yeni bir kanala girildi. Güzel. Şimdi bu Ankara Antlaşması ile birlikte hazırlık aşamasında bu geleneksel ihraç ürünlerinin A Y T kontenjanı arttırılmıştı. Aynı zamanda bir takım mali e, krediler, finansal krediler sağlayacaktı A Y T. İkinci planda ise, özür dilerim, ikinci aşamada e, yani şu e, aradaki geçiş aşamasında ise ikisinin de yükümlülükleri daha fazla.
Şimdi A E T'li yetkililer şöyle yükümlülükler belirlemişler. Demişler ki bak Türkiye, sen tedricen gümrük tarifelerini indireceksin. Evet. Yani serbest piyasa mekanizmasına geçişi hızlandıracak kurumsal düzenlemeler yapacaksın. Gümrük tarifeleri düşecek. E ben de diyecek senden gelen mesela demir çelik, tekstil gibi ürünlere gümrük tarifelerini indireceğim. Fakat arkadaşlar evdeki hesap uymayacak çarşıya çünkü bin dokuz yüz yetmiş üçte petrol krizleri dünyaya damgasını vuracak. Hatırlıyorsunuz ya, bin dokuz yüz şöyle parantez açalım, bin dokuz yüz yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş dokuz, seksen yıllarında yaşanan petrol krizleriyle yetmiş üçte böyle beş katına filan çıkacak petrol fiyatları, varil petrol fiyatı on bir küsür dolara çıkacak, bin dokuz yüz seksende ise yirmi dört dolarda, öyle düşünün. Yani bu e, yüksek petrol fiyatları, yüksek maliyetler e, arz yönlü bir daralmaya ve stagflasyon neden olacak. Dolayısıyla demek istiyorum ki hem A E T için hem Türkiye için bu taahhütleri yerine getirmek zor olacak. Yavaşlayayım mı? Katma protokolüyle birlikte hem Türkiye hem A E T'ye düşen yükümlülükler nelerdir? Türkiye e, serbest ticaret mekanizmasını güçlendirecek, serbest piyasaya hızla geçişi sağlayacak, kurumsal düzenlemeler yapacak, gümrük tarifelerini tedricen indirecek. A E T, Türkiye çıkışlı olan ürünleri, özellikle tekstil ve demir çelik ürünlerine olan hem kontenjanını artıracak, bunlardan sonra değil mi? Geçiş aşamasındayız. Demir çelik ve tekstil ithalatını arttıracak A E T, Türkiye'den gelen demir çelik ve tekstil ithalatını artıracak. Ee, yani gümrük tarifelerini indirecek. Ancak A E T evet gümrük tarifelerini indirmiştir. Doğru ama o... Onun yerine işte anti-dumping vergileri koymuştur mesela. Aynen öyle. Yani Türkiye çıkışı da diğer ülkeler çıkışı da ithalatı sınırlandırmıştır. Aynı zamanda işte çeşitli ithalat kotaları, e, kısıtlamalar koymuştur. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda tüm dünyada hemen hemen dünyanın her yerinde bu yeni korumacılık anlayışı gelişiyor. Şöyle yapayım mı onu? Parantez açıp yazmak istiyorum bunu. Siz bir yerde bunu mutlaka kısaca notunu alırsınız. Uluslararası iktisatla detaylandıracağız. Diyeceğiz ki yetmişlerde tırnak içinde yazın. Yeni korumacılık, bu uçmasın. Uçup gitmesin, çok önemli bir bilgi. Yeni korumacılık anlayışı geliyor. Kimi kimden koruyorsunuz? Koruyorsunuz. İç pazarınızı dış pazardan, rakiplerden koruyorsunuz. Neyle koruyorsunuz? Gümrük tarifeleri. Aa, aa. Tabii bin dokuz yüz kırk yedide imzalanan Gümrük Tarifeleri Anlaşması'yla tarifelerin indirilmesi kararlaştırıldı. Çeşitli GATT turları, gümrük tarifeleri turları yapıldı. O gümrük tarifelerini yeniden yükseltemez hiçbir ülke. Ama onun yerine yok işte kalite standartları, ambalajlama standartları, güvenlik standartları, sağlık standartları filan gibi standartlar, ISO dokuz binler, on iki binler filan gelişti. Şunu demek istiyorum. bin dokuz yüz yetmişlerde A E T'nin e, bu Türkiye çıkışlı mallara yönelik ithalat kısıtları sadece Türkiye'ye özgü değil. Türkiye orijinli, Türkiye çıkışlı mallara yönelik değil. Bütün ülkelerde yüksek gümrük duvarlarını öremediğimiz için böyle yeni korumacılık anlayışıyla, vergi benzeri, tarife benzeri önlemlerle ve bu gibi standartlarla e, ithalat sınırlandırıldı. Yani demem şu ki arkadaşlar, katma protokolün yükümlülüklerine, gereklerine, icaplarına e, hiçbir taraf uyamadı. Türkiye bin dokuz yüz seksen dört itibariyle gümrük tarifelerini indirmeye başladı. Unutma, Türkiye bin dokuz yüz seksen dört itibariyle gümrük tarifelerini indirmeye başladı. E, A E T ise mesela bin dokuz yüz seksen altıda, bak iyi bilgi, bin dokuz yüz seksen altıda kitabınızda da yazar. Ee, yani Türkiye'li işçilere, e, topluluğa üye olan bütün ülkelerin işçilere tanınan, işçilerine tanınan bütün sosyal haklardan e, faydalanacağı sözü vermişti. Daha doğrusu bu karara bağlanmıştı. Tekrar edeyim mi arkadaşlar? Türkiye'den gelen işçilerin, topluluğun bütün üyelerinin işçilerine tanınan hakların tamamından faydalanacağı, tamamına sahip olacağı kararlaştırılmıştı ama yok, bunu yerine getirmekten de kaçındı. Mesela hatta bin dokuz yüz seksende vize uygulamasına e, geçiyor artık. Biz Avrupa'ya giderken vize almaya başlıyoruz. Aslında e, yani Türkiye ile A E T arasındaki ilişkilerin durma noktasına e, gelmesine neden olan, yani askıya alınmasına neden olan e, on iki Eylül seksen darbesidir. on iki Eylül seksen darbesiyle birlikte Avrupa'nın çok önemli bir değeri olan, Avrupa Birliği'nin çok önemli bir değeri olan hukukun üstünlüğü, efendim işte demokrasi, demokrasinin icapları, gerekleri, parlamenter demokratik sistem, sivil iradeyle işte milli egemenliğin tesis edilmesi falan, bütün bunlar Avrupa Birliği için çok önemli değerlerdi ve bunun askeri darbelerle sivil iradenin askeri irade tarafından gasp edilmesi Avrupa Birliği tarafından hoş karşılanmıyordu tabii derken on iki Eylül seksen darbesiyle ilişkilerimiz askıya alındı. Fakat dediğim gibi seksen dörtte biz gümrük tarifelerini indirmeye başladık. seksen yedide de bir üyelik başvurusunda bulunduk. Şimdi buraları iyi anlatabildim mi size? Ankara Antlaşması hazırlık aşamasında A E T'nin yükümlülükleri vardı. bin dokuz yüz yetmişte imzalanıp yetmiş üçte yürürlüğe giren katma protokolle birlikte Türkiye çıkışlı tekstil, demir çelik ithalatına gümrük tarifeleri indirilecekti, kontenjan artırılacaktı. Gümrük tarifeleri düşük tutuldu doğru ve fakat onun yerine işte anti-dumping vergileri gibi bakarız onlara, tarife benzeri diğer vergiler ve ithalat kotaları kısıtlamaları getirildi. Efendime söyleyeyim, Ee, yani A E T birçok taahhüdünü yerine getirmedi ama Türkiye'de gümrük tarifelerini indirememiş, serbest ticaret mekanizmasını sağlayacak kurumsal düzenlemeler, yasal düzenlemeler yapamamıştı. Ancak bin dokuz yüz seksen dörtte gümrük tarifelerini indirebildi. Aslında A E T'nin kurulduğu yıl olan bin dokuz yüz elli yedide bir üyelik başvurusu yapılmıştı usulen.
Sonra bin dokuz yüz seksen yedide şuralarda bir yerde, şuralarda bir yerde bir bin dokuz yüz seksen yedide bir üyelik başvurusu var. Şimdi bu arada biz aslında dördüncü beş yıllık kalkınma planını uyguladık. Dördüncü beş yıllık kalkınma planını hazırladık daha doğrusu. Dördüncü beş yıllık kalkınma planı bir yıl gecikmeyle bin dokuz yüz yetmiş dokuz seksen üç yıllarını kaplayacaktı. Dördüncü beş yıllık kalkınma planı. An itibariyle iki bin yirmi dördün Eylül'ündeyiz. Biz iki bin yirmi dört yirmi sekiz yıllarını kapsayan on ikinci beş yıllık kalkınma plan dönemindeyiz arkadaşlar. Ee, şimdi şunu sakın unutmayın. Dördüncü planı da böyle özel olarak anlatayım da bu plandan sonra, daha doğrusu bu plan sürecinde artık planlamaya yaklaşımımız da değişiyor. Planlamaya yaklaşımımız şöyle değişiyor arkadaşlar. Artık devlet eliyle, kamu eliyle, kamu ağırlığıyla planlamadan ziyade serbest piyasacı bir, ihracata dönük sanayileşmeci bir planlama anlayışına sahip oluyoruz. Şunu demek istiyorum. Bu üç planda ithalat ikamesi, İthal ikameci sanayileşme stratejisi, İthal ikameci sanayileşme stratejisi benimsenmişken bu planla birlikte, çünkü bu planın ara döneminde yirmi dört Ocak kararları devreye girecek. Bu planda da yine aslında kamu sektörünün ağırlığı, kamu sektörünün ağırlığı vurgulanmışken, kamu sektörünün ağırlığı vurgulanmışken ve bu yetmiş üçte başlayan katma protokolle birlikte A E T ile ilişkilerin aynı zamanda e, hani ne diyelim gelir dağılımında adalet gibi, gelir dağılımında denge gibi ve e, yani hani Avrupa Ekonomik Topluluğu ülkelerindeki demokratikleşme süreçlerinin yakalanması gibi nitel değişimler de hedeflenmişti. Bak neler diyorum arkadaşlar. Gelir dağılımdaki denge, bölgesel gelişmişlik farklılıklarının azaltılması, mesela tarım kesimi için kooperatifleşmenin, kent koop gibi böyle şeylerin, e, uygulamaların yapılması, bunlar kararlaştırılmıştı ama yine de kamu sektörünün ağırlığı esastı. E, böyle sekiz virgül ikilik bir büyüme hedefi vardı. sekiz virgül ikilik bir büyüme hedefi vardı. Tabii ki de bunlar gerçekleşemedi. Çünkü aslında bu dördüncü planı bin dokuz yüz yetmişlerde siyasi istikrar yok. Onu biliyorsunuzdur. bin dokuz yüz yetmişlerde şöyle siyasi istikrar yok. Zaten e, bin dokuz yüz yetmiş itibarıyla bir devalüasyon, bir devalüasyon yaşandı biliyorsunuz yüzde altmış altı oranında. Bu devalüasyon yine de işte cari açığı kapatamadı filan. Ondan sonra on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir askeri darbesi yaşandı, doğru mu? Ondan sonra sivil hükümet eliyle, e, özür dilerim askeri hükümet eliyle şu üçüncü beş yıllık kalkınma filan hazırlanmıştı. Ama arkadaşlar ard arda kurulan hükümetler bir türlü güven oyu alamayıp bütçesi reddedilip istifaya zorlanan hükümetler de geçiyor dönem. yetmişli yıllarda siyasi bir istikrar yok. Bu siyasi istikrarsızlık toplumsal hareketlenmelerle birlikte ekonomik istikrarsızlığa da neden oluyor tabii ki de. Kıtlıklar, darlıklar, hatta yetmişlerin sonunda yani kendi cumhurbaşkanını dahi seçemeyen bir meclisimiz var filan. Ee, yani kara borsaya düşen zorunlu mallar, karne uygulamaları derken yeniden bir darbe geliyor, yaklaşıyor. Ee, bunu anlıyoruz. Demek istiyorum ki ben, yani bu bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda bu siyasi istikrarsızlıkların bir e, Bir örneği daha yaşandı. bin dokuz yüz yetmiş yedi yıl bin dokuz yüz yetmiş yedi böyle hassas bir çoğunlukla hükümeti kuran Bülent Ecevit'ten bahsetmiş olalım. Yani yetmişli yılları Bülent Ecevit'i anmadan geçmeyelim. Çünkü yetmişli yıllarda yetmiş üçte başlayan petrol krizleri ne kadar etkiliyse yetmiş dört Kıbrıs Harekatı, Kıbrıs Barış Harekatı da o kadar etkilidir. Kıbrıs Barış Harekatı ile birlikte yani büyük bir ekonomik fatura doğuyor arkadaşlar. Aynı zamanda büyük yüksek oranlı ambargolarla da karşılaşıyoruz. E, bunun ekonomik faturası da büyük, yani böyle düşünün. E, dolayısıyla yetmişli yıllarda e, o zamanlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel sekreteri bir de Süleyman Demirel var. Süleyman Demirel de yirmi yedi Mayıs altmış darbesiyle kapatılan Demokrat Parti'nin devamı niteliğinde merkez sağın e, diğer partisi olan ya da devamındaki parti olan Adalet Partisi'nin lideri. Yani demek istiyorum ki bin dokuz yüz altmış beşte Süleyman Demirel bir koalisyon hükümetiyle hükümetin başına gelecek. E, efendim yetmişli yıllarda Çalışma Bakanı olan, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Çalışma Bakanı olan Bülent Ecevit hükümet kurmaya başlayacak. Çünkü e, başkan haline gelecek artık, Cumhuriyet Halk Partisi'nin lideri haline gelecek. Yani bin dokuz yüz yetmişli yıllarda hızlıca geçtim buraları. yetmişli yıllarda e, Ecevit ve Süleyman Demirel arasında ekseriyetle, çoğunlukla e, şey hükümet kurma yarışı, rekabeti gerçekleşecek. yetmiş yedide hassas bir çoğunlukla, tam kitabınızda da bu ifadelerle başladım buraya. Hassas bir çoğunlukla hükümeti kuran Bülent Ecevit şeyi planı yetmiş sekizde başlatamıyor. Aslında bak şurada yetmiş sekizde başlamalıydı, değil mi? Değil mi? Etrabi Hanım'ı sevindirelim, renkli kalem alalım. Siz de canlanın. Evet, evet yapıyorum bakınız. yetmiş sekizde başlaması gereken plan bir yıl gecikmeli başlıyor. Yani hani yani içinde bulunan döviz darboğazı, finansal istikrarsızlık, kıtlıklar, darlıklar filan nedeniyle derken yetmiş dokuz seksen üç arası uygulanacak bu dördüncü beş yıllık kalkınma planı. Fakat arkadaşlar sonra yetmiş dokuzda yine istifa edecek Bülent Ecevit ve derken Süleyman Demirel kaçıncı kez biliyor musunuz? Altıncı kez hükümeti kuracak. Altıncı kez başbakan olacak. Hmm. Başbakan müsteşarlığına Turgut Özal gelecek. T P T Devlet Planlama Teşkilatı Müsteşar Vekilliğine de aynı zamanda artık Turgut Özal'la Süleyman Demirel en önemli siyasi unsurlar, siyasi figürler ve bu ikisi el ele verip I M F'li üstadlarıyla birlikte yirmi dört Ocak kararlarını, ekonomik istikrar programını hazırlayacaklar. Sonra devreye yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen istikrar kararları girecek. Ardından da hemen ilk uzun vadeli I M F ile Standby Anlaşması imzalanacak. Yani altmışlı yıllarda, bir sonraki derste bunları yazarım size. altmışlı yıllarda her yıl bir Standby Anlaşması imzalıyoruz I M F'le. altmış birde ilki olmak üzere. yetmişli yıllarda kesintiye uğruyor. İlk uzun vadeli, ilk otuz altı aylık uygulaması otuz altı ay sürecek olan bir standby programını bin dokuz yüz seksende imzalayacağız. Şimdi Buraya gelince bak bu arada ne yaptık? Dördüncü planı uyguladık değil mi? Demek istedim ki ben size. Şimdi biz hani bu bin dokuz yüz yetmiş üçte yürürlüğe giren katma protokolden sonra, evet seksen darbesiyle bu yirmi dört Ocak seksen kararlarından sonra on iki Eylül seksen darbesi yaşanacak ya, askeri darbe, bir askeri darbe daha. İşte bu o askeri darbenin de hatta bu yirmi dört Ocak kararlarının uygulanabilmesi için yapıldığı söylenir. Arkadaşlar yirmi dört Ocak seksen kararları o kadar ciddi bir değişimi, dönüşümü, dar gelirlinin hayatta kalma e, yükünü arttıracak politikalar ki onlar. Yani reel ücretleri düşüren, reel ücretlerdeki artışı sınırlandıran, e, gelir dağılımında adaleti savunmayan, yani tam bir neoliberal e, sistem inşa edecek bir politika ki iş güvencesini ortadan kaldıran, sendikaları lağveden, önümüzdeki dersi anlatacağım size. İşte bu yirmi dört Ocak seksen kararlarının uygulanabilmesi için demokrasinin, demokratik hak ve özgürlüklerin kullanım alanlarının, kanallarının kaldırılması gerekiyor. Aynen öyle. Ee, yani dolayısıyladır ki yirmi dört Ocak seksen kararının uygulanabilmesi için on iki Eylül bin dokuz yüz seksende yine sivil irade e, iptal ediliyor, alt ediliyor, neyse askeri bir hükümet kuruluyor ve A E T ile ilişkilerimizin durma noktasına geldiği, askıya alındığı dönem bu oluyor işte. Özetle şunu söylüyorum ben. on iki Eylül seksen darbesi askeri ihtilaliyle birlikte A E T ile ilişkilerimiz e, askıya alınıyor. Ama yine de seksende A E T'ye üyelik başvurusunda bulunacağını açıklamıştı hükümet e, bu dördüncü plan kapsamında hatta e, seksen yedi, orada çok farklı sesler çıkıyor arkadaşlar. A E T ile ilişkilerin dondurulması gerektiğini düşünenler var meclis içinde. Hayır, o, o sürece e, ne diyelim o serbest piyasacı e, tam üyelik hedefine e, devam edilmesi gerektiğine inananlar var. Bunu savunanlar var derken işte o çatışmalar arasında seksen e, kararları, yirmi dört Ocak kararları, seksen darbesi derken seksen yediye geliyoruz ve tam üyelik başvurusunda bulunuyoruz. Tam üyelik başvurusu Turgut Özal'ın liderliğinde gerçekleşiyor. Bakarız oralara. Bu tam üyelik başvurusundan sonra hop bin dokuz yüz doksan itibarıyla böyle başlıyor A E T ile ilişkiler. Ee, böyle kıpırdanmaya başlıyor. bin dokuz yüz doksan üç doksan beş, bin dokuz yüz doksan üç doksan beş dönemi e, şu yirmi iki yıl sonra, yani bin dokuz yüz yetmiş üçten artı yirmi iki yıl sonra bin dokuz yüz doksan beşte Gümrük Birliği'ne geçilecekti ya. İşte o Gümrük Birliği kararı çerçevesinde bin dokuz yüz doksan üç ile doksan beş arasında bir dizi toplantı yapılıyor. A E T ile birlikte Gümrük Birliği Daimi Komitesi falan kurulacak Türkiye için derken arkadaşlar en nihayetinde hop geliyoruz. bin dokuz yüz doksan dokuza, onu şöyle yazayım. bin dokuz yüz doksan dokuza, bin dokuz yüz doksan dokuzda Helsinki zirvesinde, Helsinki'de yapılan zirve toplantıda Değil mi? Hani böyle şeyin e, A B'nin yöneticilerinin, e, Avrupa Parlamentosu temsilcilerinin filan katıldığı Helsinki zirvesinde neyse e, Türkiye'nin e, aday üyeliği kararlaştırılıyor. Aday üyelik diye bir şey var. Yani şey demek istiyorum. E, yani tam üyelik için bir süreç başlamış oluyor aslında. Yani e, adaylığı onaylanıyor. Hah, bu kadar basit. Türkiye'nin A E T'ye adaylığı onaylanıyor. Ne, kaç yıl sonra bu arkadaş? İlk başvuru ne zamandı? İlk başvuru ne zamandı? Hadi onu da bambaşka bir renkte söyleyeyim. İlk başvuru bu. İlk başvuru bu. Peki adaylığın onaylandığı, yani tam üyelikten bahsetmiyorum. Tam üyelik sürecinin e, bir başlangıcından bahsetmiyorum. Sadece adaylığın onaylandığı artı kırk iki yıl sonra gerçekleşiyor bu, değil mi? Yani elli yediden doksan dokuza bu Türkiye-A B ilişkilerini anlatan e, kitaplarda hocalarımız mutlaka bu cümleyi, ben de öyle kitapta yazdım, mutlaka söylerler. Yani ilk başvurudan e, bir kırk iki yıl sonra Türkiye'nin adaylığı kabul ediliyor. Sonra ne olacak biliyor musunuz? Son bir dakikadayız, inanın bana. Sonra ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? E, devamındaki e, dört yıl boyunca, dört beş yıl boyunca böyle yapısal uyum programları hazırlanacak. Ekim iki bin dörtte, şuraya yazayım evet, Ekim iki bin dörtte Avrupa Komisyonu Avrupa Parlamentosu'na Türkiye'nin tam katılım müzakerelerinin başlaması için bir tavsiyede bulunacak. Avrupa Parlamentosu bunu kabul edecek. Tam bir yıl sonra Ekim iki bin beşte e, katılım müzakerelerinin başlaması kararlaştırılacak. Fakat şimdi bu A B'ye üyelik katılım müzakereleri genellikle A B tarafından şöyle yapılıyor arkadaşlar. Fasıllar açılıyor, kapatılıyor. Fasıl demek ne demektir? Konu başlıkları demektir. Yani ülkenin e, yani tam katılımı için, tam üyeliği için gerekli olan hani uyum süreçlerinin konu başlıkları, fasıllar açılıyor, gerekli e, işte görüşmeler yapılıyor, kararlar alınıyor, o fasıl kapatılıyor. Sonra yeni bir konuya geçiliyor, o fasıl açılıyor, kapatılıyor derken böyle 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 bütün başlıklar, fasıllar kapanınca tamam, tam üyelik görüşmeleri en nihayete bitmiş oluyor. Türkiye'nin bu e, müzakereleri, görüşmeleri çok geç başlamış. iki bin altı iki bin yedide böyle bir iki fasıl açılıyor ama kapanmayanlar çoğunlukta. iki bin sekiz küresel krizin Avrupa ekonomisine etkileri den sonra zaten bu müzakereler durma noktasına geliyor. iki bin on Tunus'ta başlayan hükümete karşı sokak hareketleri şeklinde başlayan Arap Baharı bütün Orta Doğu'da, Suriye'de önemli bir savaşa, büyük bir savaşa dönüşüyor. Arap Baharı oluyor, Arap Kışı. Türkiye'nin bu yakın coğrafyasındaki bu siyasal ve toplumsal gerilim ve savaş e, ortamı pek tabii de siyasi ve diplomatik birçok gerginliğe neden oluyor derken Avrupa Birliği ile ilişkilerimiz durma noktasına geliyor. Bir şey daha söyleyeyim size, bir şey daha. Şimdi e, bu Türkiye'nin ya da aday üye e, konumundaki ülkelerin A B'ye üyeliği için gerekli kriterler vardır iki başlık halinde. Birincisi Maastricht kriterleri, bin dokuz yüz doksan ikide imzalanan, Hollanda'nın Maastricht kentinde imzalanan anlaşma sonucu belirlenmiş kriterler. Diğeri de yine Hollanda'nın bir kentinin adıyla anılan Kopenhag kriterleri. Maastricht kriterleri arkadaşlarım Sadece ekonomik kapsamlı iken Kopenhag kriterleri biraz daha kapsamlı. Hem ekonomik hem de siyasal e, kapsamlı. Mesela Maastricht kriterlerine göre sizin enflasyon haddiniz en iyi durumda olan A B'deki en iyi durumda olan üç ülkenin makroekonomik performansı en iyi durumda olan üç ülkenin enflasyon haddinin ortalamasından en fazla iki puan fazla olabilir. Enflasyon en fazla artı iki puan, artı iki nokta bir olamaz. Faiz haddiniz o üç ülkenin faiz ortalaması en fazla bir buçuk puan fazla olabilir. Dış borçlarınızın G S I oranı yüzde altmışı aşamaz. Bütçe açığınızın G S I oranı yüzde üçü aşamaz. Paranın son iki yıl boyunca e, devalüe edilmemiş olmalıdır. Kopenhag kriterleri hem ekonomik olarak dış piyasada Avrupa Birliği ülkeleriyle rekabet etme gücüne, e, ekonomik performansına sahip olmalısınız. Aynı zamanda işte azınlıklar dahil insan hakları, hukukun üstünlüğü gibi e, hani böyle düzenlemeleriniz, bunları sağlayacak kurumlarınızın varlığı gerekiyor. A B müktesebatına, yani tüm mevzuatına uyum sağlayacak bir mekanizmanızın olması gerekiyor. Bunlar da Kopenhag kriterleriyle ilgili. Yine A B'yi işlerken uluslararası iktisatta bunlara bir kez daha bakarız ama e, kitabınızı lütfen ihmal etmeyin. E, şimdi e, e, uzattık mı etrafını?
Yok, acıktım da. <laughs> Acıkmadınız mı?
Acıktık. Hatta çok acıktım hatta. O yüzden de hızlanmış olabilirim son dakikalarda.
Haydi paydos. <laughs>
Tamamdır yönetmenim. Görüşürüz arkadaşlar.